Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün orucun ilk günü. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bir de şöyle oruçta kar arkadaşlar. Bizim buraya kar ilk defa yağdı. Şöyle paylaşayım istedim. Yağmaya devam ediyor. Böyle çok cılız yağıyor ama yağıyor. Küçücük de olsa hem Ramazanınızı kutlayayım istedim. Hem de şöyle küçücük de olsa paylaşayım istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, herkesin oruçları kabul olsun. Tüm İslam alemine hayırlı, huzurlu, mutlu bir Ramazan geçirmeyi nasip etsin Rabbim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun canlar.